İnsan yalnız kalamaz, yapamaz ah. Döner durur yatağında, uyuyamaz ah. Ben seni çok sevdim, anladım ah. Geceleri gündüzlere zor bağladım ah. Hani zaman her şey ilaç ya, yalanmış. Ha, ha. Hani aşklar hep gelip geçer ya, kalırmış. Ha, rüzgar esti üstüme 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 o. Seni vurdu yüzüme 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 o. İnsan yalnız kalamaz, yapamaz ah. Döner durur yatağında, uyuyamaz ah. İçimin Mimarına hoş geldiniz. İkinci bölümden merhaba diyorum. İyi ki benimlesin. Kalp kalbeyiz burada. Evet, Nil Karaibrahimgil'e öncelikle teşekkür ediyorum. Acaba onun dediği gibi midir yalnızlık? Yalnızlık sizin için nasıl bir şey ifade ediyor? Ya da benim için nasıl bir şey ifade ediyor? Biraz da onu konuşacağız aslında. Bilmiyorum. İçime döndüğüm gecelerin çok fazla olduğu dönemi yaşadığımda yalnızlıkla alakalı, e, düşüncelerim çok fazla değişti diyebilirim. Bence herkesin bir dönemi kendine, içine dönüşü mümkün. Bilmiyorum, belki sen bunu yaşadın, belki de henüz yaşamadın, belki yaşadın ama farkında değilsin. Belki de konuşuyorken fark edeceksin. Neden döner insan içine, yalnızlığına? Çünkü onunla bağlantıda olması için olabilir mi? Evrenin dili yok. Yaradan'ın dili hiç yok. Şöyle dili var, anlarsan, kalbinle duyarsan ve dinlersen. Öyle bir dil o. Bizim bildiğimiz dillerden ya da anladığımız şekillerden değil. Şekli yok. Bir tanımı yok. Sadece hissedersin ve onunla o oluşa geçersin.
O oluştadır. Aslında o bizim yalnız kalmamızı istemez. O bizim yalnız kalmamızı onunla bağlantıda olmamız için ister. Onunla bağlantımızı tekrar hatırlamamız için ister. Ama biz bunu fark edemeyiz. Kimi zaman onunla çok iyi bir bağlantımız olduğunu düşündüğümüz zamanlarımız vardır. Çok dua ederiz. Çok namaz kılarız. Çok ibadet ederiz. Çok onunla konuştuğumuzu zannederiz. Ama ona ne kadar iman ederiz ya da ona ne kadar inanırız, orası soru işareti. Çok derin bir konu. Bu derin konuyu ben kendimce elime alacağım. Çünkü herkes kendince yaşadığı yolculuğu ele almalı bence. Biz burada sadece muhabbet ediyoruz. Kimi zaman hatırlatan, kimi zaman kendime hatırlatan oluyorum. Gerçekten burası o yüzden çok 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 değerli benim için. Öncelikle iyi ki varsınız diyorum. Yaradanımla bağlantımın çok iyi olduğunu düşündüğüm zamanlarda aslında hiç de iyi bağlantım yokmuş. Neden mi dersin? Nereden mi anladım bunu? İnancımdan. Eğer insanın inancı yüzde yüz olursa hayata karşı, yaşadıklarına karşı ona da yüzde yüz inanır zaten. Eğer bir insan umutsuzluğa çok kolay kapılıyorsa, çok kolay yere düşüp oradan kalkamıyorsa ona inancı gerçekten az denecek kadar azdır. Buradan anlayabiliriz bunu. Bunu ben çok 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 sonralarda anladım. Çok yalnızlığımı dibine kadar yaşadığım karanlık gecelerim var. Ee, ve o gecelerde yazdığım bir blogum var mesela. Onu da e, sonunda bu podcast'in sonunda okumak istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü benim için çok ama çok anlamlı. İçimize dönüşlerimiz, yalnızlığımız kötü bir şey değildir. Aslında kendimizi bulmamız içindir ve keşfetmemiz içindir. yüzde yüz keşfetmek ya da yüzde seksen, yüzde altmış keşfetmek diye bir şey yoktur. Bunu sen bilemezsin, ben bilemem. Ve hiçbir şey için hiç kimseyle kendimizi kıyaslayamayız. Ben oldum ya da olmadım ya da bir şeyim diyemem. Sen de diyemezsin. Ama bilirsin. Ama bilirim. İçimde neleri halledip halledemediğimi çok iyi bilirim.
Yalnızlığımda kendimi bulduğum çok şeyler var. Kendimi keşfettiğim çok şeyler var. Bunlardan birisi şu an şu kameranın karşısında olup sizinle konuşmak olabilir mi acaba? Bence olabilir. Peki buraya gelene kadar Azra nelerden geçti? Hangi yalnızlıklardan, hangi karanlıklardan geçti? Bu üç D yaşamda insanlara göre bir insanın yalnız kalması aman Allah'ım şeklinde yorumlanırken benim açımdan öyle algılanmıyor mesela ya da birçok kişi tarafından öyle algılanmıyor. Bu bilinç algılayışıdır. Bilincin olduğu yerdir. Kimse kimseden üstün ya da alçak değildir. Herkes olması gerektiği yerdedir. Bu rekabete ve bu kıyasa girmemize gerek yok. Seni anlayanlar zaten anlar, anlamayanlar zaten anlamaz. Senin frekansında olanlar sana gelir. Ama bu demek değildir ki senden yukarıda ya da senden aşağı. Hayır. Herkes olması gerektiği gibi. Herkes olması gerektiği biçimde. Çok şükür ki. Aksi takdirde çok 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 farklı bir hayatta yaşıyor olurduk. O zaman bence hiçbir anlamı olmazdı bu yaşadıklarımızın. Evet, şimdi sana şöyle gelmek istiyorum. Onu sana hatırlatmak istiyorum. Onun ışığının, onun sevgisinin, onun gücünün senin içinde olduğunu bil ve hiçbir zaman kendini yalnız hissetme demek istiyorum. Kendini yalnız hissetme. O seninle. Her zaman, her yerde, her koşulda. Bu çok muazzam bir şey. Çünkü biz insanoğlu olarak birileriyle bir ilişki yaşarken her koşulda, her anda olamıyoruz. Bu da çok normal. Ama o bizimle. O yüzden onunla bağlantını hatırlamanı istiyorum. Senin yalnızlık adı altında dediğin ya da benim yalnızlık tabirini kullandığım şeyde onunla olduğunu hatırla. Tamamen yalnız değilsin. Sadece onunla var olmak için o yalnızlığı yaşıyorsun. Bunun farkına var. Çok büyük bir aileye sahip olman, çok arkadaşa, çok dosta sahip olman, çok çok insanlar tanıman demek değildir ki senin içine dönmemen gerektiği ya da yalnız olmaman demek olduğu.
Yalnızlık sadece seninle ve onun arasında çok özel bir ilişki. İstediğin kadar tanıdığın olsun. İstediğin kadar kocaman bir aileye sahip ol. İstediğin kadar eşinle çok mutlu bir hayat yaşa. Çocuklarına çok mutlu bir hayat yaşa. Ama onunla bağlantıda olmayı her zaman hatırlamalısın. Sen hatırlamazsan o sana kendini hatırlatıyor. Bunu bazen bir hastalıkla, bazen günlük hayatta yaşadığın bir terslikte ona dönmen için bunlar oluyor. Neden diye sorgulama. Bir bak, içine bir bak. Gerçekten bir yerlerde şöyle bir durabilir miyiz? Bir duralım, bir bakalım ya. Bize ne söylenmek isteniyor? Orada ne var? Biraz sorgulamamız gerekiyor bence. Çünkü e, bu aklın bize o yüzden verildiğini düşünüyorum. Ama biz bu aklı çok fazla düşünmeyle ve ona bir de korku ekleyerek dengeleri kaçırıyoruz tabii ki. Bu, bunu hatırlamalıyız. Kendi merkezimize gelmeyi hatırlamalıyız. Ve bunun içinden geçerken de sevgiyle geçmeliyiz. Çünkü e, Yaradan'ın bizden istediği şey oh. Bu kadar muhteşem olan her şeyi Yaradan aşk ile yaratmıştır. Bizim bu yoldan giderken de aşk ile, sevgiyle geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ancak öyle bütün kapıların açılacağına inanıyorum. Ve inanmak, inanmak var etmektir. Yaratmaktır. Çok özür dilerim ama bize o güç var. O gücü o bize vermiş. O güç onda var. Ama biz insanlara da çok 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 güçlü bir güç vermiş. Çok güçlü içimizde yaratabileceğimiz, oluşturabileceğimiz inançlar vermiş. İnanmalıyız. Gerçekten tüm kalbimizle, aşk ile tüm hayatımızı ve her nefesimizi almayı hatırlamalıyız. Bir gece yine uykusuz olduğum gecelerden birinde laptopumu aldım ve bir şeyler yazmak istedim. Genelde böyle olur bende. Bir şey gelir ve yazmak isterim. Sizinle onu paylaşmak istiyorum şu anda.
Koyarsın elini kalbine, sarılırsın kendine sımsıkı. Gözyaşların dökülürler yanaklarından kadife dokusu tadında bir bir. Kaç kez yalnızlığı hissettin? Ya da içindeki kaybolmuşlukla birlikte yalnızlığı? Gece saate bakıp hiç geçmeyen saatin, gündüz nasıl da hızlı geçtiğini sorguladığın oldu mu? Neden o geceler geçmiyormuş gibi gelir hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Sebebini bulduğum, kendimce doğru bildiğim çok cevaplarım var. Kendi doğrularım, kendi bildiklerim ve kendi yalnızlığım. Kendi ışığıma kavuşmam için karanlığımla boğuştuğum çok gecelerim var. Neden gece mesela? Neden geceleridir içine dönüşün? El ayak çekildiğinde gecenin sessizliğinin verdiği bir huzur mudur seni kendine yakınlaştıran? İçindeki tanrısal öz müdür seni sana çağıran? Evet, böyle gidiyor blog. Okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten eee, beni kendimce etkileyen bir yazı. Çok değerli çünkü kalpten dökülen, aynen eee, bu konuşmalarımın kalpten geldiği gibi. Kendimizi hatırlayalım ve içimizdeki yalnızlığa, yalnızlığa dönüşmekten, yalnız olmaktan, o içimize dönüşümüzün halinden korkmayalım. Çünkü ruhumuz orada çok güzel bir oluşa geçiyor ve onunla bağlantıda kalıyor. Aslında yalnızlığın sebebi o ve bence insan yalnız kalmalı da. Ama nasıl kalıyor o önemli. O yalnızlıktan nasıl geçiyor o önemli. Kolaylıkla olsun tüm yolumuz. Gerçekten dileğim bu. Ee, sevgiyle dönüşelim. Aşk ile dönüşelim. Tüm niyetlerim bu yönde. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler.